Yani o gün bugün çok şey değişen yok son yayın yaptığımız tarihten itibaren. Aslında 6 Şubat 2023'ten beri, yani depremin oluş gününden beri çok değişen bir şey yok. Maalesef Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 Şubat'ta internette de olan sözleri, bir sene içerisinde size eski Hatay'ı geri vereceğiz demesinin üzerinden yaklaşık 20 ay geçti. 20 ay geçti ancak Hatay 6 Şubat'tan 1-7 Şubat'a gelmiş gibi çok da fazla bir değişim yok açıkçası. Sabah evden çıkıp iş yerine gelirken Sayın Özel'in açıklamalarına denk geldim internet ortamında. Öncelikle şunu söyledi. MHP kürsüsüyle DEM kürsüsü aynı dedi. Çok kilit bir cümleydi bu. Malumun ilanı aslında. Evet, aynen buyurduğunuz gibi mecliste tam bir mutabakatla bu sağlanmalı dedi. Fakat bunu en güzel Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle söylüyor. Memleket idarecileri gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içerisinde olabilirler diyor. İşte bunlar tam da bundalar. Yani Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan, Sayın Özel, işte diğer bu işin paydaşları şu anda gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içerisindeler. Ne demek ya? Gelsin mecliste konuşsun. Neden biz peki bu memleket evlatlarını toprağa verdik? Neden? Yani siz şimdi mecliste bir mutabakat yapabilirsiniz. Peki bu işi şehit ailelerine, şehit analarına nasıl aktaracaksınız? Eren'in yüzüne nasıl bakacaksınız? Ölen şehitlerimizin, ölen polislerimizin yüzüne nasıl bakacaksınız? Beni en çok ne üzüyor biliyor musunuz Harun Bey?
Buyurun.
Biz bu milleti, bu kadim milleti, güzel bayrağımızı bugüne kadar kimden nasıl koruyacağımızı çok iyi biliyorduk ve bunu da çok güzel yaptık. Demlilerden ve paydaşlarından, efendim terör gruplarından, FETÖ'den, PKK'dan, işte buna benzer gruplardan çok güzel koruduk bunca zaman. Ama Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den koruyacağımız hiç aklımıza gelmedi. Açıkçası böyle bir alışkanlığımız da yok, böyle bir sporumuz da yok. Şu anda biz maalesef Bahçeli'ye, MHP cenahına karşı devletimizi, milletimizi koruma derdine düştük. Ne kadar üzücü ya. Biz geçmişte bu insanlarla yol yürüdük. Sayın Genel Başkanımız geçmişte bu insanlarla yol yürüdü. Bunu gördü ve çıktı. Şimdi bize diyorlar ki yeni parti kurdunuz. Evet, ne yapalım? Bugünkü Milliyetçi Hareket Partisi içerisindeki oluşum sizlerin hoşuna gidiyor mu? Birçok mesaj alıyorum. Birçok mesaj alıyorum. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde siyaset yapan arkadaşlarımızdan, ablalarımızdan, abilerimizden.
Tadı kaçtı diyorlar. Bilge lider hep bir şeyleri biliyor, bir şeyleri düşünür, bizden daha fazla düşünür diye düşündük bugüne kadar. Ancak bu iş artık hıyanete gidiyor diyorlar. Tek kurtuluş yolu Zafer Partisi ve onun genel başkanı Ümit Özdağ diyorlar. İlk seçimde reaksiyonumuzu vereceğiz. Oylarımız Zafer Partisi'ne diyorlar.